Merhabalar, ismim Fulya Deliceoğlu. The Superior Living İş Geliştirme ve Operasyon Direktörüyüm. The Superior Living Ege Yapı e, markasıdır. Yaklaşık üç senedir İstanbul'da e, iki lokasyonda hizmet veriyoruz. Batışehir'deyiz. İlk lokasyonumuz Batışehir. Ege Yapı olarak iki bin altı senesinden günümüze konut, iş yeri, otel, A V M gibi projeler geliştirdik. Geliştirmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi bir senesinde aldığımız kararla kendi projelerimizin içinde konaklama tesisi geliştirme ve işletme kararı aldık. Bu yatırım modelli bir iş modeli aslında. Oturumcuların yanında yatırımcılarımızın da olduğunu söyleyebilirim bu modelin içinde. Şu anda Batışehir'de bulunuyoruz. Batışehir'de yüz yetmiş beş tane ünitemiz var. Ağırlıklı olarak iki artı bir ve üç artı birlerden oluşuyor bu üniteler. Bir diğer lokasyonumuz Kağıthane'de. Kağıthane'yi de Haziran ayında açtık, Haziran'ın ortalarında. Orada da yüz beş tane ünitemiz var. Ağırlıklı stüdyo ve bir artı birlerden oluşuyor. Yine iki artı birlerimiz de mevcut. Kağıthane tabii çok hareketli, çok merkezi bir konum. Vadi İstanbul'a, Rams Park'a, bütün iş merkezlerine, Levent, Maslak vesaire çok ortada bir yerde. O, o noktada orası da çok hareketli bölge olarak binamızı da biraz daha böyle iş modeli olarak çeşitli tutmaya çalıştık. E, giriş katında, yani lobi katında working stationlarımız var. E, farklı toplantı salonları ve farklı çözümler sunuyoruz aslında şirketlere. Pandemiden sonra o gelişen hibrit çalışma modelini destekleyen bir alan orada da kurmaya çalıştık. Çalışma ortaklarımız var hem restoran tarafında hem spa tarafında hem Batışehir için bu şekilde hem de Kağıthane için bu şekilde ilerliyoruz. Misafir memnuniyetini konforla birleştirebilmek, sunduğumuz ürünlerin içindeki o konforu ön plana çıkarmaya çalışıyoruz misafir memnuniyetiyle birlikte. Ama bu esnada da otomasyona ihtiyacımız var çünkü gerçekten hani manuel işlerin yürümesi bizi iş gücü olarak çok fazla yavaşlatacaktı. Protel'le, Oracle'la tanışıklığımız aslında uzun yıllara dayanıyor. Ben kendi adıma turizmciyim tabii, çok uzun yıllardır yapıyorum. Protel'le yolculuğumuz tabii ki yadsınamaz. Ee, Bence bel kemiği kesinlikle bir işletmenin, yani konaklama tesisinin kesinlikle bir bel, bel kemiği. Her ne kadar farklılaştırsak da işletme modelini, günün sonunda biz burada bir konaklama gerçekleştiriyoruz. Channel manager'lar vasıtasıyla ürünümüzü bir sürü kanala satışa sunuyoruz. Aktarımlar yapılıyor, logo portal vasıtasıyla mevzuata uygun hareket ediyoruz ve bu esnalarda da Protel her zaman bizim destekçimiz. Teknik tarafı bence çok kıymetli. Teknik destek konusu bence çok hayati. yirmi dört saat yaşayan bir organizmayız günün sonunda. Yani kapıları kapatıp gitmiyoruz akşam altıda. O yüzden her an her şeye ihtiyacımız olabiliyor. Önceliğimiz karar verirken bu yatırımları yapmakta buydu aslında. Farklı alternatifler var mı? Evet, farklı alternatifler kesinlikle var. Ama tabii özellikle dünya çapında kendini ispat etmiş modelleri tercih etmek bence yeni kuruluş esnasında özellikle çok hayati olduğunu düşünüyorum. Batışehir'de V beş kullanıyoruz. Şu an eski versiyondayız ya da sunuculu versiyondayız diyeyim. Çok teknik bir insan olmasam da yani hangi avantajları dezavantajları olduğuna dair biraz fikrim var. Kağıthane'de de Cloud'a direkt kurduk. Geçiş döneminde, yani ilk kuruluşu Simpra ile yapıp daha sonra Cloud'a geçirdik orayı. Yaklaşık bir aydır Cloud kullanıyoruz. E, Kağıthane'de, Batışehir'de de Aralık sonu Ocak başında yine e, Cloud'a geçişi yapacağız. Bizim için bir diğer avantajı tabii ki cluster olabilmek. Aslında en en başında hep konuştuğumuz buydu. Merkezi bir yerden biz bu operasyonları yürütebilir miyiz? Hem rezervasyon tarafında hem muhasebe ayağında. Bu bizim için gerçekten çok hayatiydi ve şu anda özellikle Cloud'la bunu yapabiliyor olmak çok güzel. Çünkü uzaktan erişim bence gerçekten çok gerekli ve hayatiydi. Evet, V P N'ler vardı, evet gerektiğinde uzaktan bağlanıyorduk vesaire ama bu gerçekten bizim üzerimizde bir yüktü. Ama şu anda istediğim anda gerçekten Kağıthane'nin sistemine bağlanıp orada ne var ne yok onu görebiliyor olmak bile bizim için çok büyük avantaj. Yine muhasebe tarafında da aynı şekilde merkezi bir şekilde yürütüyoruz. Pozisyonlarımızın çoğu cluster diyebilirim. E şu anda iki lokasyon ama işte ilerleyen süreçte üç lokasyon, dört lokasyon hedefimiz büyüyüp yine o merkezi operasyonu yaymak. Burada da tabii ki e, Opera'nın ve Cloud'un özellikle e, kullanımı bizim için çok büyük avantaj. Opera'nın bence en önemli özelliklerinden bir tanesi güvenilirliği. Yani bizim datayı tutma, saklama, geriye dönüp o dataya erişme, gerçekten değişiklikleri görüntüleyebilme. Çünkü birçok operasyonu bir araya getiren bir sistem. Ön büroda başlıyor hikaye. Aslında daha da öncesinde rezervasyon aşamasında başlıyor. O rezervasyonun düşüşü, oradaki değişikliklerin onun yine kayıt altına alınışı, sistemin içinde buna istediğimiz anda erişebiliyor olmamız, günün sonunda parayla ilgili bir operasyon çeviriyoruz ve ekibimiz günden güne büyüyor. E, orada o standart operasyon prosedürlerinin uygulandığını aslında kontrol edebilme noktasında çok gelişmiş bir program. E, geriye dönüp her şeyi görebiliyor olmamız bize çok büyük avantaj sağlıyor. Özellikle denetleme kısmında ve işlerin doğru aktığına dair gerçekten e, emin adımlarla ilerliyoruz. Onu söyleyebilirim. Raporlar çok hayati, revenue management inanılmaz hayati zaten. Ben hani revenue management kökenli olduğum için oraya özellikle değinmek istiyorum. Raporlar, istediğimiz gibi raporlara erişebiliyoruz. Yani çok çeşitli raporlarımız var. Segmentasyonu istediğimiz gibi kurgulayıp evet orada işleri birbirinden ayırabiliyoruz. Bu tabii kuruluşta, yani operasyonun en başında yapılan şeyler ama yani bunları verdikten sonra e, Opera'ya, Opera size her şeyi ayrıştırıp istediğiniz şekilde e, raporları önünüze getiriyor ve siz de kendi stratejinizi, satış stratejinizi, işte gelirler noktasında, rezervasyon fiyat belirleme noktasında buradaki verilerden yola çıkarak alabiliyorsunuz. E, hepsinin tabii bir birleşimi var. Yani çalışan personelin de çok iyi eğitilmesi ve o o sunulan bu sistemlerin gerçekten içi dolu ve yani çok büyük güzel sistemler doğru şekilde kullanılması bence çok hayati. O yüzden iş gücünün de eş zamanlı olarak tabii eğitimlerinin gerektiğinde yenilenmesi ya da o desteklerin sürekli verilmesi bence zaten bu işbirliğini kalıcı hale getiriyor. Da bundan sonra açılacak olan işte Modern Yaka, yine İzmir Alsancak'ta bir projemiz var. O yeni projemizle ilgili heyecan duyuyoruz. Bir an önce sektörün içinde yer almak için ekipleri güçlendiriyoruz. Yani ekibimizi, iş gücümüzü güçlendiriyoruz bir yandan. Ve sistemsel olarak da tabii eksiklerimiz varsa bu eksiklerimizi giderme noktasında hem cloud'la biraz daha haşır neşir olmak, onun bize sunduğu hizmetlerden daha iyi bir şekilde faydalanabilmek için çalışmalarımız devam ediyor. Çalışma ortağı olarak diyeyim, bu sürecin içinde Protel olmaktan mutluyuz, memnunuz gerçekten. Teşekkür ediyoruz kendilerine.